Ben yapacağım videoyu. Ne olur biri yapsın videoyu.
See your pain, I see your hurting, I can see you trying to work it.
Valla MC'nin yelekleri arkada yapılıyor.
Person,
Bak size örnek göstereyim mi? Ha?
I be thinking about you all night.
Örnek göstereyim mi?
We both need just a little bit of love and a little bit of weed, 'cause you still got me like, whoa. Your vibe, it got me like, whoa.
Bekle.
Your touch, it got me like, whoa.
Bekle.
Your scent, it got me like, whoa.
Geliyor. Hazır mıyız?
You like, whoa.
Nereye atmıştık lan onları?
At you like, whoa. I be talking about you like, whoa. Wish I could take you on a road, but on the same page.
Bir saniye. Bulabilirsem.
Girl, I don't even feel the same way. Yeah, you resist to let go, but it's clear we both gotta make a change.
Aha buldum.
Damn, personal mistakes mine.
Vallahi buldum.
You gave me vision when I felt I be thinking about them good times, about vibes, and I be the problem, no lie.
Allah belamı versin ki buldum. Bak şimdi. Geliyor. Hazır mıyız?
I got communication issues. I got communication issues. Best to stay away from you.
Nasıl? Bu sadece arkadan tabi.
Hope you find
Daha bitmemiş hali.
Hope you find someone new. Love ain't something that I pursue, but I swear to God that it's you who had me like, whoa.
Yapılıyor arkada şu an.
Got your touch, you got
Serkan sağ olsun. Irene olarak biliyorsunuz Serkan'ı rolde.
me like, whoa, whoa. Thinking about you like, whoa.
Azrail yok, şaşırdım.
Get at you like, I be talking about you like, whoa.
Yani şu, bu var dedik, gerek yok.
Wish I could take you on a road, road. Just stop thinking about what we do.
Aşırı iyi. Aynen.
No, it's confused.
Önden de şu an için şöyle bir muhabbet var. Hani denemeydi bu.
What we going through.
Şey yapmayın, rütbelerin yerleri falan her bir bok değişecek. Renkleri falan da değişecek. Önden de böyle gözüküyor.
I be telling you to shush.
Burada random isim bir yazalım dedik.
Push my lips up against yours in the car. Girl, just chill, just chill. I ain't trying to make this feel real.
MC.
I know you be seeking thrills. Here I am, and so what's the deal?
MC.
You'll be thinking about me all day.
MC Kalp.
I ain't part of that road you paved. In all this time, you be playing these
Tekrar arkadan. Arınma gecesinde ne planlıyorsun? Arınma gecesinde ne yapılacağını bile bilmiyorum ben. Bir şey planlamıyorum o yüzden.
like, whoa. Your touch, it got me like, whoa. Your scent, it got me like, whoa, whoa,
Alt ve boyun kısımlarına alev efekti eklense nasıl olur? Çok keko olur oğlum, o ne?
whoa. I be talking about you like, whoa.
Yani rütbe büyük ihtimal şu sol üstte olacak. Yukarıda olması lazım çünkü. Bu zaten deneme, isim etiketi olmayacak burada. Şu değişiyor. VFFF VFF VFFV yazacak. Büyük ihtimal burada altta yazar. Bunu alta alırız. Bunun üstüne ne gelecekti? Ya Los Santos yazısı gelecek. Arkadan da böyle zaten.
Önde küçük logo şurada olacak bak. Şu logo var ya, arma. Şurada şu kuru kafayı düşünün. Şu yuvarlak yeri. Şu yuvarlağın yerinde olacak. Bu deri ceket model zaten oyunda yok şu an. Tek logo olsa daha iyi olur. Çok kalabalık gibi ön. Ya buraya eklenmesin mi diyorsun? Bakılacak ona ya. Denenmeler yapılacak işte. Bakalım hangisi olursa. Abi başkaları alıp giyebiliyor mu? Hayır. Rolde başka giyen görürsek büyük ihtimal işkence falan etmemiz lazım. Kollusu da olacak ama ilk gelen sürümde sadece yelekler olacak. Bir de kış için işte bu kalın deri ceket var ya rolde. Kalın deri ceket gelecek büyük ihtimal. Belki sizin fanınız rolde. Oğlum realde bile Sons of Anarchy şeyi giyip bir MC'nin support barına falan giremezsin. Öyle bir durum yok. Şey yani ayıptır. Kültür olarak baktığında. Motorları sticker yaptırsak ya. Onlar çok uzun iş ya. Arınma gecesini Tuğkan abi Instagram'dan duyurmuş olması lazım. Zaten kural olarak arkadaşlar biz nasıl PD'nin kıyafetlerini giyemiyorsak, atıyorum ben rolde polis kıyafeti alıp giyemiyorsam şeyde direkt kural olarak yasaklanacak yelekleri giymek. MC dışında. Neco giyerse yani yapacak bir şey yok abi. Kural hatası olur, uyarı alır. Ya uyarılacak bir durum yani. Kural direkt. MC'ye daha fazla alım yapılacak mı? Oyuncu arttıkça alım yapılır, evet. Yani illegal ekiplerde bir sınır var ya 6+1 diye. O 6+1'i bir şekilde genişletilirse eğer kural olarak alınır. Motorla illegal hala bekliyoruz bakalım. Chapter'lar olmadığı için chapter patch'i olmayacak şu an. Arınma gecesi konusunu biraz açar mısın? Ne oluyor? Abi benim bildiğim arınma gecesi muhabbeti şu. İnsanlar hani normal rolde çok fazla sıkıp edemiyor ya birbirine.
O yüzden Tuğkan abi dedi ki bir tane fan server açalım. CS'de nasıl var işte jailbreak, surf sunucuları falan filan. Bir tane fan etkinlik yapalım dedi. Orada dedi millet kendini sıksın atsın gazını. Patlatsın millet aynen. Ya GTA Online tarzı abi, herkes birbirini vuracak işte. Yani her şey legal. Online yani RP karakterleriyle online'a girmişiz gibi düşünün. Öyle anlatayım. V2 ne zaman abi? Vallahi ben bilmiyorum, onları Tuğkan abiyle konuşmanız lazım. Allah, mikrofona döküyordum kahveyi. Ceketin önü çok açık değil mi? Bir de kısa. Bu tek ceket değil ya. 4 tane ceket olacak toplamda. İsteyen istediğini giyecek. Bu sadece bir tanesi örneği. Peki o yaşanan RP'ye işleyecek mi? Hayır. Ayrı bir sunucu olarak şey olacak. Zaten büyük ihtimal logo falan da koyulur böyle sağına soluna bir yerine. Hani insanlar karıştırmasın burada olan olaylar. Paralel evren gibi düşünün ya. Yok mu PD'yi basıp taramanız? Ya her boku yapabileceksin abi. Orada kanun olmayacak yani o sunucuda. Abi Elraenn yayında şey dedi. Biri onların mesela grubu 3 kişi Altan Miko Sarı mesela yeni baron geldi görev verdi. MC vs Sarılar olursa 7 kişi vs 3 kişi çok adaletli gibi. Ya işte onun dengesinde rol adminleri ayarlayacak büyük ihtimal. Bir de bunun dövmesi olsun. Aslında bir de dövme olacak aynen. Yani MC üyelerini dövme yaptıracaksın sırtına. Biz onu emote'la yapıyoruz şu an rolde ama. Bu arada rütbelerde şey düşünüyoruz. Dur bir dakika, ben bir oyuna bakayım da düşmeyelim. Rütbeler şey olacak abi. Rollback atıldı rütbelere. MC arasında biz toplandık, konuştuk. Yelekler gelene kadar rütbeler yok şu an. Sıfır. Ya ben hariç, o da ben founder olduğum için, yani kurucu olduğum için hani bir bana normal yaklaşacak millet, president gibi. Onun dışında kimsenin rütbesi yok şu an. Abi ama abi yine millete dövmeler çoğunda görüyorum gidiyor. Sonra geliyor, çok saçma o. Ya dövme işi yalan olur büyük ihtimal. Bence sorular ekibi genişletir, direkt kasino çetesi olurlar. 3 kişi az kaçar. Bilmiyorum. Ya millet mesela Tuğkan abinin chatine de yazmış. Şeye de Kaan'a da yazıyorlar devamlı. İşte Altan'ı, aman Altan diyorum. Can'ı da alalım çeteye, şeye falan, ekibe güvenlik olarak falan diyorlar da abi Can yapmaz o işi. Çünkü artık adam bir lider yani. Kendi ekibi var. Şimdi lider bir adam alıp güvenlikten sorumlu koyamazsın yani mantıken.
Ahu ve Can'ı görebilecek miyiz bugün kral? Görürsünüz, görürsünüz. Abi o kadar alışmışız Can'a, sesin çok ince geliyor. <laughs> Öyle mi? Tuğkan abinin yayını izlediyseniz zaten Uras kardeşi, kuzeni de sarılara katıldı. Kral yelekte yaranamadığım, eğer dövme vesaire ayarlayacaksınız ben yardımcı olabilirim. Discord'dan vallahi bir ulaş istiyorsan bizim modlara. Senin yeni video link seri Discord'dan bana link gelsin. Serisinden gelmiş. Tamam.